Edilmiş, gündemimiz kesinleşmiştir. Ben de arkadaşlarımızın da söylediği gibi birinci maddenin gereğinin yapılması ile ilgili Yazı İşleri Müdürü'nü davet ediyorum. Geçmiş toplayı attıya tutanak. Buyurun.
5393 sayılı Belediye Kanunu 556 A'da imar planı değişikliği yapılması talebi hakkındaki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının incelenmek üzere İmar Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kayacık Mahallesi 4 haftada imar planı değişikliği yapılması talebi hakkındaki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının incelenmek üzere İmar Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edilmiştir. Paşabayır Mahallesi 17 hafta 51 A'da imar planı değişikliği yapılması talebi hakkındaki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü yazısının incelenmek üzere İmar Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Güçlü olarak hareket edeceğimizi umuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, başka söz talebi var mı? Buyurun Sayın Tüncü.
Evet, Sayın Başkan, Meclis Üyesi Suat Bey'in söylediklerine aynen katılıyorum. Ben de bu Bandırma için alınan kararlarda, bu kararda Bandırmamızın, Mimarlar Odası'nın ve İnşaat Mühendisleri Odası'nın da bu konuda çok büyük katkıları olmuştur. Ve bu kararın Bandırmamıza hayırlı olmasını diliyorum. Bütün bu kararda imza atan meclis üyelerime de teşekkür ediyorum.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. 8.30'da yapmak üzere kapatıyorum. Katkı sağlayan bütün arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. İyi akşamlar.